Merhaba. SentezLIVE Pocket Shop el terminali sunumumuza hoş geldiniz. Pocket Shop el terminalinde anlatacağımız konu başlıklarımız: yüzde yüz doğruluk ile stok, depo ve şube takibi, hızlı ve doğru ürün girişi, sayım, hızlı sipariş alma, sevkiyat hazırlama, depolar ve şubeler arası transfer işlemi, iş gücü ve zaman kullanımında verimlilik, satın alma, sipariş, sevkiyat koordinasyonunu sağlamaktır. Şimdi bu konuları, e, ana başlıklar altındaki bu konuların e, biraz, biraz açıklamalarını yapmak istiyorum. Stok, depo ve şube takibi. Kullanıcı için belirlenmiş olan ilgili fiş tipleri sayesinde işletmemiz için hayati önem taşıyan stok, depo ve şube takibini doğru ve gerçek zamanlı olarak yapmamızı sağlar. Hızlı ve doğru ürün girişi. Stok, sipariş, fatura modülümüzdeki fiş tiplerine barkod ekranından yapacağımız girişler ile hatasız ve hızlı olarak işimizi tamamlamamızı sağlar. Sayım, sipariş alma, sevkiyat. Sayım işlemini bütün envanterimiz üzerinde veya istediğimiz ürün grubunu seçerek spot sayım yapabiliriz. Sipariş fişlerinden satın alma siparişi, müşteri siparişi, fason siparişi oluşturabiliriz. Sevkiyatlarımızla ilgili olarak sevkiyat planlama fişi oluşturabiliriz. Depolar arası transfer. İşletmemizde birden çok depo kullanılıyorsa depo transfer fişleri ile depolarımız arasında ürün transferleri yapabiliriz. Depomuzda raf düzeni uygulanıyorsa, uyguluyorsak ürünlerin yer değiştirme, değişiminde depo içi dolaşım fişi kullanarak hangi ürünün hangi rafta olduğunu takip edebiliriz. İş gücü kullanımında verimlilik. El terminali ile yapılacak olan işlemlerde ürün giriş ve çıkışlar için harcadığımız süre azalırken ortam bağımlılığı da ortadan kalkmaktadır. İşletmemizin herhangi bir yerinden istediğimiz verileri girebilir, daha az iş gücü ile çok daha fazla verimli çalışabiliriz. Satın alma. <coughs> Sipariş verecek, verilecek ürünlerle ilgili olarak satın alma sipariş fişinden ürünlere ait barkodları okutarak çok kısa bir sürede siparişlerimizi hazırlayabiliriz. Şimdi bu konuları SentezLIVE Pocket programımızda uygulamalı olarak gerçekleştirelim.
Program ikonumuza çift tıklayarak kullanıcı giriş ekranı açılıyor, karşımıza geliyor. Bu kullanıcı giriş ekranında daha önceden hazırlanmış bir e, ekran da olabilir. Kullanıcıya ait e, beni hatırla diyerek daha sonradan e, daha kolay giriş yapmamızı sağlayabilir bu ekran. Veya biz direkt e, buradan kullanıcı kodu bölümünden hangi kullanıcıyı seçiyorsak, hangi kullanıcıysak onu belirliyoruz. Ondan sonra şifre ekranına kendimize ait olan şifremizi giriyoruz. Şirket kodu bölümünde hangi şirkette yapacaksak bu işlemleri, bunu seçtikten sonra tamam tuşuna tıklıyoruz. <coughs> Açılan ekranın sağ üst köşesinde fiş tipleri ve işlemler ve indirimler menüsü bulunmakta. Fiş tiplerinde bu kullanıcıya ait kullandığı fiş tipleri bulunmaktadır. Bunlar isteğe göre daha sonradan şekillendirilebilmektedir. Yine işlemler menüsü bulunmaktadır. Eğer depomuz büyük ve depo yeri ile ilgili çalışma yapıyorsak, belli ürünlerimiz belli yerlerde duruyorsa depo yeri seçerek ürünlerimizi buradan sevk edebiliyoruz. Üretim emirlerini seçebiliyoruz. Yine detaylarını görebiliyoruz. İşlem parametrelerimiz var. İşlem yaparken parametrelerde değişiklik yapacaksak eğer depo yeri veya kullanıcı değişikliği yapacaksak, plasiyer değişikliği buradan tamamlayabiliyoruz. Buradan yapıyoruz. Ürün sorgulama ekranımız var. Burada ürünümüzü isim olarak veya stok kodu olarak çağırabiliyoruz. Barkodunu bilmediğimiz ürünleri bu şekilde sorgulayabiliyoruz. Kesilmiş fişler, bu fiş tipine göre yaptığımız işlemleri kesilmiş fişlerden daha önceki fişleri takip edebiliyoruz. Spot sayımımız bulunmakta. Yine istediğimiz bölümü sayarken kullandığımız bir spot sayım ekranımız var. Ürün arama ekranımız barkod üzerinden barkodunu yazarak veya okutarak el terminalinde yaptığımız bir arama seçeneği. Bunun hangi depoda ne kadar olduğunu görebiliyoruz. Ne kadar, hangi depoda ve kaç adet var bunları görebiliyoruz. Cari detayları eğer fişin içerisindeyken carinin bilgilerini görmek istiyorsak burada cari detayları seçerek bunları görebiliyoruz. Bir de aynı şekilde buranın parametrelerinin ayarlarının yapıldığı parametreler bölümü bulunmakta. Bu parametrelerden biraz önce bahsettiğim gibi bizim çalışacağımız fiş tiplerini, işte bu, bu stok modülü olabilir. Stok modülünün altında fiş tiplerimizin altında mal alım irsaliyesi, perakende satış irsaliyesi gibi fiş tiplerini hangisinde çalışacaksak eğer seçerek Ekliyoruz. Ekledikten sonra tekrardan seçimimizi onaylayıp kaydet dediğimizde parametrelerimizi kaydetmiş oluyor. Böylece daha sonradan bu fiş tipini kullanabiliyoruz. Hızlı ve doğru ürün girişi ile ilgili birkaç işlem yapmak istiyorum. Fiş tipimizden mal alım irsaliyesini açtıktan sonra burada plasiyerimizi seçiyoruz. Plasiyerimizden sonra giriş deposunu, bu ürün hangi depoya girecekse onu belirliyoruz. Hangi cariden geliyorsa onu e, buradan seçebiliyoruz, arayabiliyoruz. E, isim olarak klavye yardımıyla arayabiliyoruz veya ekrandaki arama butonundan aşağı doğru hareket ederek buradan da seçimimizi sağlayabiliyoruz. Buradaki barkod bölümünde el terminalimizden e, barkodlarımızı okutarak girişini sağlıyoruz. Veya elle de bunu e, buraya girişlerini yapabiliriz yine aynı şekilde. Burada barkod numarası, stok kodu, miktarı, fiyatı ve e, özelliği, yani e, stok ismi yine gelmekte. En alt kısımda tuta, e, toplam miktarı ve tutarı bulunmakta. Bunu bu şekilde e, kaydedebiliyoruz. Veya istiyorsak, silmek istiyorsak yine aynı kodda yanlış bir giriş yaptıysak tekrardan sil butonunu tıklayarak, aktif ederek buradan ürünümüzü silebiliyoruz. Yine barkodumuzla giriş yaparken birden çok giriş yapacaksak aynı üründen e, barkodun, barkodumuzu okuttuktan sonra sağ taraftaki miktar bölümüne miktarı girebiliyoruz.
Böylece toplu girişler de yapmış olabiliyoruz barkodumuzdan. Yine e, seri barkodlar okutabiliyoruz. Böylece mal alım irsaliyemizi e, kaydetmiş oluyoruz, fişimizi. Tekrardan bizi e, plasiyer seçimi yapacağımız, depo seçimi yapacağımız alana götürüyor. Buradan iptal diyerek yeniden fiş tiplerinden başka bir fişi seçebiliyoruz. Buradan toptan satış faturasını seçerek yine aynı şekilde bize plasiyerimizi belirtiyor. Buradan plasiyerimizi istiyorsak değiştirebiliyoruz. Çıkış depomuz neresi olacak onu bildiriyoruz. Hangi cariye bunu çıkacaksak buradan onun seçimini yaptıktan sonra aşağıdaki seç butonuna basarak işlemimizin yapılacağı ekrana dönüyoruz. Burada e, bizim plasiyerimiz bağımsız olarak gidip e, ürünlerimizi birinci, ikinci veya üçüncü katta olabilir, yine aynı şekilde bölünmüş olabilir. Zaman kaybına uğramaksızın, tek tek gidip gelmeksizin direkt oradan işlemlerini yaparak e, anlık veri akışını database üzerine sağlayabilmektedir. Yine burada e, daha önce bu plasiyere ait kesmiş olduğu fişleri görmek istediğimizde, buna, bu e, faturaya ait e, faturalarımızı görmek istediğimizde kesilmiş fişlere baktığımızda ekranımıza gelmektedir. Buradan fiş tipimizi tekrardan seçelim. Eğer sayım yapıyorsak alanı tek tek dolaşmak yerine veya alandaki ürünleri getirmek yerine el terminaliyle direkt ürünleri yerlerinde okutarak sayım işlemini yapabiliriz. Böylece zamandan da tasarruf sağlamış olacağız. Burada yine fiş tiplerimizden sayım fişimizi seçerek Burada plasiyerimizi yine belirtiyoruz. Hangi mağazada sayım yapacaksak onu belirtiyoruz. Daha sonra yine bize bir barkod okutma ekranı geliyor karşımıza. Bu barkod okutma ekranında ürünlerimizin barkodlarını okutarak sisteme girişini sağlıyoruz. Burada ürünlerimizi okuttuktan sonra sayım işlemimiz tamamlandığında kaydet diyerek sayım fişimizi kaydediyoruz. Bu kaydettiğimiz sayım fişini program üzerinde sayım dosyası olarak içeriye alarak sayımımızı karşılaştırabiliyoruz. Tekrar bir diğer e, fiş tipimizden bahsedelim. Depolar arası transfer fişimiz var. Bu depolar arası transfer fişimizde depoların birbirine olan ihtiyaçlarını direkt e, el terminali üzerinden girişler yaparak sevk edebiliriz. Burada yine depoların depomuzu seçtikten sonra bunun hangi depoya çıkacağını seçiyoruz. Seçimimizi yaptıktan sonra gelen ekranda tekrardan istediğimiz, yani çıkacağımız ürünlerin barkodlarını okutarak sisteme girişini yapıyoruz. Böylece anlık olarak bizim depomuzdan eksilmiş, karşı tarafın deposuna geçmiş olarak geçmiş olacaktır. Bunu yine işlemlerde ürün ara butonuyla görebiliriz. Girdiğimiz ürünün hangi depoda ne kadar olduğunu buradan takip edebiliriz veya sorgulayabiliriz. Merkez depomuzda bu üründen varyantlı olarak e, gelecektir bu ekran karşımıza. Yine sıfır çift sıfır merkez depomuzda, Alsancak depomuzda ve sıfır iki nolu depomuzda yine bu ürünlerimizden bulunduğunu görüyoruz. Bu ürünlerin stok adı bölümünde yine görebiliyoruz. Bayan yazlık pantolon olduğunu. Bunun bedenlerinden ve renklerinden kaçar tane olduğunu yine aynı şekilde buradan görebiliyoruz.
Burada ürünümüze baktıktan sonra diğer yerlerden sipariş verebiliriz eksik olan ürünümüzü veya bizim ürünümüzde, bu depomuzda bu ürünümüzden olup olmadığını buradan takip edebiliriz yine aynı şekilde. Yine durum fişlerimiz var. Bu durum fişlerimizle bizim mağazamızdaki e, envanter durumumuzu güncelleyebiliriz bu durum fişlerimizle. Burada durum fişi olarak oluşturduktan sonra bunu sayım fişi olarak e, içeriye çekerek o anki stok durumumuzu tespit edebiliriz. Depo içi dolaşım fişleri var. Yine aynı şekilde kullandırdığımız. Bu büyük depolarda e, genelde kullanılan ilaç sektörü veya daha e, aradığımızı bulmamız gereken depolarda kullandığımız bir fiş tipi. Böyle fiş, bu fişlerimizle ürünlerimizin hangi reyonda, hangi sırada, hangi bölümde olduğunu daha kolay ve net olarak tespit edebiliyoruz. Yine fiş tiplerimizden satın alma sipariş fişlerimiz oluşturabiliriz. Buradan direkt satın almaya talepte bulunabiliriz. Hangi ürünlerimiz eksikse bunları okutarak veya stok kodlarına girerek el terminalinden sipariş verebiliriz. Yine işlemlerde burada cari detayı görebiliriz. Eğer bir ürün satıyorsak, e, müşterimize geldiyse bir fatura keseceksek bunun daha önceki bilgilerini buradan görebiliriz. Örnek yapalım bir tane. Bir perakende satış faturası keselim. Depo, stok ve şube takibi ile ilgili e, el terminalinde nasıl bu işlemleri takip edebiliyoruz onları göstermek istiyorum. İşlemlerden ürün araya geldiğimiz zaman ürünümüzün barkodunu girerek veya okutarak direkt e, barkod okuyucumuzdan okutarak Ürünümüzün hangi depoda, hangi varyantta, hangi renkte, hangi renkte ve kaç adet olduğunu, hangi depolarımızda bunun bulunduğunu buradan görebiliyoruz. Böylece anlık veri takibi de sağlamış olabiliyoruz. Eğer ürünümüzü tedarik etmek istiyorsak var olan depodan çağıra, sipariş ederek çağırabiliyoruz. Yine aynı şekilde sayım ve hızlı sipariş işlerini fiş tiplerinden sayım fişini seçerek, burada sayım fişini seçtikten sonra karşımıza plasiyer, giriş deposu çıkacaktır. Ee, hangi plasiyer bu işlemi yapıyorsa bunu seçtikten sonra hangi mağaza için yapılacaksa, hangi depo için yapılacaksa bu işlem burada belirttikten sonra seçimimizi tamamlıyoruz ve barkodları okutarak sisteme giriş yapıyoruz. Yaptığımız bu girişleri sayım fişi olarak kaydedip sonra programdan sayım işlemlerinden güncelleye, e, stoğumuzu güncelleyebiliyoruz. Depolar ve şubeler arası transfer işlemlerini yine fiş tiplerimizden depo transfer fişini seçerek burada plasiyerimizi belirtip hangi depomuza giriş yapacaksak bunu belirtiyoruz. Çıkış deposunu belirttikten sonra seçimimizi tamamlıyoruz. Burada yine aynı şekilde ürünlerimizi hızlı, seri ve güvenli bir şekilde girişlerini yaparak sisteme, e, sisteme dahil olmasını sağlıyoruz. Bu girişleri bittikten sonra fişimizi kaydet diyerek depo transfer fişini oluşturmuş oluyoruz. Satın alma işlemleri için mal alım irsaliyesi kullanabiliyoruz. Yine aynı şekilde mal alım irsaliyesini açtıktan sonra e, plasiyerimizi belirleyip yine giriş deposunu belirledikten sonra hangi cariden alıyorsak bunu, bu ürünü buradan belirleyebiliyoruz. Cariyi eğer seçmek istiyorsak sistemden buradan ismini yazdığımızda veya otomatik olarak bütün carileri seçerek onun arasından bir seçim tercih, seçim yapabiliyoruz. Tekrardan açılan ekran üzerinde barkod okuyucuyla ürünlerin barkodlarını okutarak sisteme dahil olmasını sağlıyoruz. Ve fişimizi kaydederek kapatıyoruz.
Eğer bu fiş tipiyle ilgili daha önceden yaptığımız hareketler var mı diyerekten bakmak istiyorsak, burada kesilmiş fişlerden bu fişlerimizi arayabiliyoruz. Bu fişlerin üzerinde değişiklik yapacaksak veya içeriğini görmek istiyorsak buradan seçerek tekrar aktif hale getiriyoruz. El terminalin bize avantajları hızlı ve çabuk e, sisteme dahil olabiliyor olmasıdır. Bir yere bağlı kalmadan hareket imkanını sağlıyor. Ürünlerimizi daha çabuk ve güvenilir şekilde sevk etmemizi, e, sevk etmemize sebep oluyor. Fiş tiplerinden mesela bir ürünümüzü satışını gerçekleştirelim. Toptan satış faturası. Yine çıkacak depoyu seçiyorum. Hangi depodan bu işlemi yapacaksam, hangi cariye bunu çıkacaksam onu belirliyorum. Bunların seçimini gerçekleştirdikten sonra beni yine barkod okuma ekranına atıyor sistem. Buradaki barkodlarımızı seri şekilde okutarak fişimizi tamamlıyoruz. Tekrardan kaydedip sisteme anlık verisinin dahilini sağlamış oluyoruz. Satın alma fişlerimiz var yine aynı zamanda. Buradan satın alma siparişlerini oluşturabiliyoruz. Müşteri siparişi geçebiliyoruz müşterimizin isteğini doğrultusunda. Yapabileceğimiz daha birçok işlem türü var. Bunları parametrelerden, fiş tiplerinden belirliyoruz. Buradaki ana modüllerimizin altındaki fiş tiplerini isteğimiz doğrultusunda programa dahil edebiliyoruz. Bunların içerisinde birkaç örnek verelim. Mal alım irsaliyesi, konsinye çıkışı iade irsaliyesi, fason giriş irsaliyesi, üretim fişi, karma koli üretimi gibi birçok e, fiş tipi bulunmakta. Aynı zamanda sipariş modülümüzün altında satın alma siparişleri, müşteri siparişi, fason siparişi, müşteri stand sayım işlemi gibi fiş tipleri bulunmakta. Fatura, e, fatura modülümüzün altında mal alım faturası, perakende satış faturası, satış iade faturaları gibi fiş tiplerimiz bulunmakta. Bunları e, kullanacağımız ölçüde fiş tiplerini sisteme dahil edebiliyoruz. Yine aynı şekilde buradan indirimler tanımlayabiliyoruz. Yine el terminalinden indirimler belirleyebiliyoruz e, bununla birlikte. Yine işlemlerimizde spot sayım işlemi yapabiliyoruz. Bunu e, mağazamızın veya depomuzun istediğimiz bölümünü saymak için kullanıyoruz. O anlık e, oradaki ürün miktarını belirlemek için kullandığımız bir sayım bu. E, ürün arama dediğim, biraz önce dediğim gibi bütün stoklarımızda ve depolarımızdaki ürünlerin varyantlarıyla birlikte aramasını gerçekleştirebiliyoruz. Burada e, seç, seçmiş olduğumuz ürünün hangi depomuzda ne kadar olduğu, hangi renk, hangi bedenden bulunduğunu görebiliyoruz. Yine buradaki işlem parametrelerinde eğer bir fiş üzerinde değişiklik yapacaksak, depo, plasiyer veya cari üzerinde bir değişiklik yapacaksak fiş tipindeyken işlem parametrelerini seçerek bu menüye ulaşabiliyoruz. Burada yine cari detayları bulunmakta. Eğer cari detaylarını seçersek bu kişiye ait olan borç bakiyesini, alacak bakiyesini, ödenmiş çeklerini gibi birçok bilgisine, yani carimizin bilgilerine ulaşmış oluyoruz. SentezLIVE Pocket Rest, Pocket Shop el terminali çözümü ile ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Eğer sorularınız varsa bekliyorum.